Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Arkadaşlar bugün bir akşam vlog çekiyoruz. Saat altı buçuk falan galiba, değil mi? Arkadaşlar saat altı buçuk. Biz evde pineklemiş diye otururken bir anda telefon geldi. Haydi o zaman dışarı dedik, şimdi çıkıyoruz. Ee, benim bir arkadaşımın doğum gününü kutlayacağız. Can abiniz evde olmadığı için Rüya ve Rüzgar da benimle olacak. O zaman doğum günü kutlamasına...
Bu arada saçlarım nasıl olmuş?
Bakayım dön. Aa, bugün saçlarını örmüştük arkadaşlar Rüya'nın. O yüzden bugün birazcık dalgalı olmuş.
Burada çok güzel.
Rüzgar sen hazır mısın? Hazır mısın? Hani mont?
Bak.
Hadi koş, montunu da giy çıkalım o zaman. Evdeki ışıkları kapatın, hadi koşun bakalım.
Hadi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim sana. Yanına birazcık boyama kitabı, boyama kalemi falan aldın inşallah çantana. Rüzgar ne yapacak orada?
Tamam, Rüzgar için birkaç tane boyama kitabı.
Kendin içinde, kendin içinde. Rüzgar bir şey soracağım sana ama doğruyu söyle, tamam mı? Sence bu kombinle, bu sivitle bu oldu mu? Mont olmadı değil mi?
Çok değil.
Hı.
Yelek giy bakalım neler olacak.
Yelek mi? Kombinime bugün Rüzgar karar veriyor. Bir de yelek giyeyim bakalım nasıl olacak. Evet Rüzgar, yelekle nasıl oldun kombinim?
Ben de bu daha iyi.
Daha mı iyi? O zaman yelekle çıkıyorum bugün. Sen ne giyeceksin?
Ee, ben e, şş, bilemedim ya.
Mont. Sen mont giy giy. Al bakalım o zaman sen de giy montunu. Hazırsak hadi çıkalım. Ne yapıyorsun oğlum montunla? Mont böyle giymek yeni moda arkadaşlar. Moda da son. Böyle yürüyeceksiniz yolda. Hiç üşümezsiniz. Eminim bu hareketlerle asla üşümezsiniz. Olsa arkadaşlar evden çıkmayı Başak.
Çok havalıyım.
Her zaman annem, sen her zaman çok havalısın. Kendini sevmekte Rüzgar gibi ol. Yanlış arabanın anahtarını almışım. O yüzden tekrar yukarı <laughs> çıkıyoruz. Arkadaşlar biz gidemiyoruz. Vlog <laughs> çekiyoruz galiba. Peki bir şey söyleyeceğim. Yem yemek de yer misiniz orada?
Akşam yok değil, gidelim. Ben pasta, pastanı, ben pastanın üstüne bir dalacağım.
Tabii ki de smoothie de içeceğim.
Hepsini yiyeceğim.
Söz mü?
Hı.
Bakalım göreceğiz kimler ne yiyecek.
Hı hı.
Nihayet geldik. Ne yapıyoruz annem? A V M'yi yıkmam lazım bu A V M bize. Hadi gelin bakalım. Var ya o kadar güzel yer bulduk ki bakın. Arabayı buraya park ettik. Giriş şurası ya. En sevdiğim kapının önüne oturduk resmen. Ne aferin Rüzgar. Ne yapıyoruz?
Hani böyle
Turuncu alandan yürüyoruz. Turuncu alanlar yayaların.
üzümü ağzımıza kadar.
Bu, buna biraz daha şöyle diyebiliriz. Üzümden ziyade armut piş, ağzıma düş gibi oldu. Çok güzel yer bulduk. Gidiyoruz. Bugün arkadaşlar sizi arkadaşlarımla tanıştıracağım. Hepsini göstereceğim, çekeceğim. Onlar düşünsün bu saatten sonra. Peki sizler de bu arada bana en yakın arkadaşlarınızın ismini söyler misiniz? Rüyacığım mesela senin bu arada en yakın arkadaşın kim?
Ee, birkaç tane var, söyleyeyim mi?
Söyle.
Dila, Elif Ada, e, Feyza ve Nitelik.
Evet. Ve bizi asansörü çağıran müthiş Rüzgar'a teşekkür ediyoruz.
Selam. Pardon.
Evet Rüzgar sen değil. Senin en yakın arkadaşların ismi ne?
Benim okulda, okulda, okulda
Yankı yapıyor ya bura.
Asansör mü?
en sevdiğim kişi kim söyleyeyim mi?
Söyle.
Ama sakın hiç arkadaşlar, sakın arkadaşlarım söylemeyin. Kesin.
E olmadı bu. Sen de ama bir şey söyleyeyim. Bence sen de grubu ayırmamalısın. Grubun hepsini söyle. Yusuf, Sarp. Biz burada iniyor muyuz ya? Uzun zamandır geldiğim A V M'de ay Allah <laughs> düşüyordu. Kayboluyordum neredeyse. Burası burası bir kat mı diye böyle şey yaptım. Bir de her seferinde ikinci kata basıyorum, daha yükseğe çıkıyorum. Rüya nereden geldiğimizi unutma, ona göre ineceğiz, tamam mı anneciğim? Ve çıkışta arabayı yine kaybeden biz olarak <laughs> devam etmeyiz inşallah. Arabayı kaybetmek ünlü olan benim.
Yok ya, direkt girişin önünde olduğu için buluruz.
Ve Rüzgar özgürlüğünü özel arkadaşlar. Bu A V M'nin en sevdiğim tarafını gösteriyorum size. Bana yeleği giydirin, hava serinlemiş ha, yemin ediyorum. Üşü, üşürsem senin montunu alırım Rüzgar.
Tamam.
Yani aslan oğlum ya. Centilmenlikte Rüzgar gibi olun. Rüya çok güzel değil mi ya bu A V M? Sen de çok sevmiyor musun? Şu ışıklar, havuz, o dalganın köpürtme yapması.
Özellikle şu böyle yüzme havuzları olsa.
Işıl ışıl değil mi? Girsek yüzsek içine gerçekten güzel olurdu.
Yazın.
Geldik arkadaşlar. Rüya yerine kurulmaya başladı bile. Rüzgar da yanına gelsin değil mi anneciğim? İşte söyledik, önden içecekler geldi. Rüzgar içeceğini döktü bile. Biraz dikkatli ol. Bir de Rüzgar birazcık soğukmuş. Biraz bekleyelim. Bu arada da boyama yapıyoruz arkadaşlar. Rüzgar çok güzel boyama yapıyor. Aynı zamanda dans ediyor. Rüzgar, Rüya sen ne yapıyorsun anneciğim? Allah.
Telefona bakıyor, telefona. Oyun oynuyor.
Ya annem ya.
Ben telefonu zaten kapacağım aldım. Kapacağım olmuş telefonu.
Tamam annem, nasıl istersen. Arkadaşlar yemekler yendi. Enerji harcamak için herkes dışarı çıktı. Ben tabii ki de çayımı içtim, kahvemi içtim. Bakalım bizim kızlar ne yapıyor? Kızlar kızlar selamlar, ne habersiniz? Ne oynuyorsunuz anneannem?
Ben, ben kardeş miyim şey?
Neno. Neno.
Ne ne?
Neno.
Japonca konuşmaya başlamış arkadaşlarım. Bu bilgi bana ne?
Tamam mı?
Tamam, düzgün konuşuyoruz babaannem.
Ben mi?
Evet.
Ben anne olduğuma göre sen babaanne ya da anneanne.
Ben B.
Ergeniyim.
Yavrum evlendin mi? Çocuğun mu oldu senin? Ne oldu? Ben nasıl babaanne oldum ya, ne ara?
Bu benim çocuğum, bu da benim çocuğum, bu da benim çocuğum.
Sen annesin.
Gelinin yüzü. Ben çıkmaz.
Ver gel yavrum. Berhudar ol evlat. Ben şimdi size para da mı vereceğim?
Evet.
Sen evladım mısın?
Tabisi.
Gelinim.
Gel, gelinim.
Evet. Peki tamam, o zaman devam ediyoruz.
Biz de senin yeğenleriniz. Üç birader. Torun kanka.
Torun ya. Hangisi torun? Siz benim torunumsunuz.
Hayır.
Bir, üçü.
Üç.
Üçümüz.
Selam.
Torunum. Gel öpelim torunum sana. Allah Selena sarılan. Oğlum yapma kızım, beli acıyacak. Ya bir şey söyleyeceğim yalnız.
Oğlum baba anneciğim gel. Anne.
Karşıda bir tane mağaza var ya.
Hayır. Evet.
<laughs> Siz de mi aynı şeyi düşünüyorsunuz?
Anne ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen saklayamayacağım. Ben az önce bir mağazaya girdim. Bizi kovdular.
Hangi mağazaya?
Kovdular.
Çıkın dedi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kaç yaşındasınız siz? Mağaza gezmek için biraz erken değil mi?
On, on, on. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim?
Kızlar ama şu an saate baktım. A V M'nin kapanma saati.
Hayır.
Mağazalar kapanmış.
Ya hayır.
Sizi kovmuşlar beni. Ben gidip kovulmam arkadaş. Peki bir şey söyleyeceğim kızlar.
Tamam biz gidelim.
Nereye gidiyorsunuz?
Mağazaya.
Yeni mağazada yeni şeyler <laughs> kovulmalara. Hayır gitmeyin gitmeyin. Başka bir şey yapalım. Yeşil ışık kırmızı ışık oynayalım mı? Gidin oraya. Ben ebeyim. Koşun koşun. Koş koş koş. Başlıyorum, hazır mısınız? Üç, iki, yeşil ışık kırmızı ışık. O zaman biraz geriye gidiyorum. Yeşil ışık kırmızı ışık. Rüzgar hareket ettin. Selen hareket ettin, gördüm Selen. Selen. Yeşil ışık kırmızı ışık. Bakalım hareketini. Ya ama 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 Rüzgar ya. Işık kırmızı ışık. Annem ben de seni çok seviyorum. Bilge seninle biraz uğraşmayayım mı ben? Seni mesela gıdıklamayayım mı ben? Hareket ediyordun neredeyse. Neredeyse hareket ediyordun. O zaman kazanan Rüya ve Bilge diyoruz ve hep beraber alkışlıyoruz.
Bir de oynayalım mı?
Ne başka bir şey oynayacağız şimdi. Şimdi yepyeni bir yarışmayla karşınızdayım. Karşıya geçin, şu sarı levha var ya, onun sırasına geçin. Şimdi bana doğru gelmenizi istiyorum, tamam mı? Ama nasıl geleceksiniz?
Halay çekerek.
Hayır, zıplayarak kanguru gibi iki ayağınızın üstünde ama. Mesela başladı bile. <laughs> Arkadaşlar dışarıdan çok komik görünen üç kız bırakıyorum da. Zıplayarak devam ediyorlar. A V M'nin hepsini gezecekler galiba. Rüzgar gel anneciğim gel.
Ben istifa ediyorum.
Bilge bir şey söyleyeceğim. Bütün A V M'ye rezil oldunuz ya. Kurba, kaplumbağa gibi kurbağa. Kaplumbağalar zıplamaz ki. Kurbağa gibi zıplaya zıplaya bütün A V M.
Ben kurbağalıktan istifa ediyorum.
Bu tarafa gelin, bu tarafa. Kızlarla biraz eğlendiğime göre şimdi geçip ben de rahat rahat kahvemi içebilirim. Bir çay bir kahveyi hak ettiğimi düşünüyorum. Bakalım. Onlar nereye gittiler ya? Yavaş yavaş gün biter. Hadi kalkıyoruz. Gelmek istemeyen kızlar. Gitmeyelim mi artık eve? Ha? Bir şey söyleyeyim, buradan bize gidelim mi? <laughs> Şaka şaka, anneniz izin vermez. Üşüdün değil mi? Hemen önünü kapatalım gel. Uykun mu geldi? Akşam vlog, vlog, <laughs> vlog, vlog, vlog döndü gece vlogum. Ve arkadaşlar artık eve dönüş yolu başlasın. Acaba sence gerçekçi ol, doğruyu söyle. Arabayı bulabilecek miyiz?
No.
Arkadaşlar arabayı bulabilir miyiz sizce? Bu arada ben de size kankeytalarımı göstereceğim dedim, göstermedim. Bekleyin, gösteriyorum. Evet arkadaşlar, yeni bunlar da benim kankeytalarım. Hep Rüya'nın arkadaşlarını görüyorsunuz. Sıra benimkilerde. Tanıştırayım Tülay. Şenay'cığım seni de böyle alalım bir dakika. Birazcık utandı şu anda arkadaşım Şenay. Zuhal var. Zuhal şu an birazcık şey yaptı. Ee, ben dedi çıkmayacağım, teşekkür ediyorum dedi. YouTube alemi beni görmeye de hazır olmayabilir. Bir dahaki sefere de onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz ve arabamızı bakalım. Bulabilecek miyiz acaba? Arabayı bulabilecek misiniz? Arabayı bulabilecek misiniz?
Evet, çok kolay bir yere park ettim bu sefer. Arkadaşlar arabayı bulduk, biniyoruz. Ama önce benim kapıyı açmam lazım değil mi? Bekleyin. Hadi bakalım herkes arabaya. Yavaş, Rüya'nın yüzüne vuruyordun kapıyı. Evet, oturun oturun oturun. Sığışın sığışın sığışın. Rüya, sen de videoyu bitirmek ister misin?
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkada oturmak istemiyorum.
Sizleri çok seviyoruz.
Arkada oturmayacağım diye bir şey yok. Çocuklar arkaya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.